<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Kafe Simülatör'ün ee, bu kaçıncı bölümdür? İkinci bölümüyle. Karıcığım nasılsın? Bana morali niye sıfır amına koyayım ya? Ne kadar paramız var? Geçen bölüm arkadaşlar. De ananı sikim çık. Geçen bölümü hatırlarsanız beş kuruş paramız kalmamıştı. Bakın. yirmi dokuz dolar kalmış amına koyayım. Valla dolapta bir şey yoktu karı ama yirmi dokuz dolar bana belki lazım olurdu. O yüzden sonra görüşürüz hanımefendi. Herhalde o yirmi dokuz dolar iki tane iş yaptık ya arkadaşlar sonda. Oradan geliyor. Oo, dükkanım tertemiz. Elektrik kesildi. Ben elektrik kesen anasını sikeyim. Direkt bilgisayarı şey yapalım. Açalım direkt işlerimizi hemen hemen seri seri basacağız. Ondan sonra pavyona gideceğim bu karıların yanına. üç yüz dolar geçen sefer dedim vermem size, yedi yüz dolar orada harcadım kumara amına koyayım. Hepsini de kaybettim. Açalım. Sistemlerimiz açık. Bey, hanımefendi, beyefendiler, canlarım, ciğerlerim. Kalk. Kalk kalk kalk. Bu amına kodumun özürlüsüne ulan oldu ama. Bu amına kodumun özürlüsüne para vereceğiz arkadaşlar. yüz dolar bizden istedi geçen. Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni evin geçen sefer okudum arkadaşlar. Bu orospu çocuğu. Yani bilmiyorum, pek güvenmekte haklı mıyım değil miyim bilmiyorum ama sana götüne. Acıma yetime gelir koyar götüne. Amına siktim çocuğu. Oo, hoş geldin beyefendi. Hemen senin açma işini <laughs> amına koyup kabul ediyorum. otuz dakika. otuz dakika nedir yarağım? Arkadaşlar ben sopam nereye gitti? Benim bir tane sopam var diye. Neyse bunu al bunu. Ne izliyorsun? Ne yapıyorsun amına? Yarım saat bunu yatırdım. Bu ne ama? Ver parayı. sekiz dolar. Bakalım ne yarram ne yorum yaptı arkadaşlar. Kötü bir yorum yapmışsa hemen gidem dövem. Hadi yorum yapmadım mı? Ananı sikeyim. Hadi. Ha bak yorum yapmış. Bilgisayardan ekran kartı bile yok. Orospu çocuğu zaten sen gelmiştin. Video izledin amına koydum. Ekran kartı olsa ne de olmasa ne de sen ne sen ne sikin adır ekran kartı. Beyefendi, hanımefendiler sizi bekliyoruz. Hanımefendiler sadece, beyefendiler değil. Şu var ya, buna bitiyorum, en son bu karıyı tavlayacağım arkadaşlar. Oyundaki en güzel karı budur amına koyayım. Benim karıdan bile güzel amına koyayım. Yani onunla konuşmuyordum yani. Sen öyle sanmış olabilirsin ama senle de konuşabilirim. Bir anda bana koşuyordu, gördünüz amına, geri döndü. Dükkanıma gidiyorlar. Şimdi birisi gelip klavyemi falan çalar amına koyayım, dükkanım açık. Orada kimse yoktur amına, gelsenize. Ver bu paspası.
Hoş geldin yavrum. Oh bu karıyı. Şimdi var ya. Karıyı en memnun karı yapacağım. Bir tane kafada mı? iki saat. Ben senden çok memnunum karıcığım. Artık yeni karım. Ne kadar paramız oldu? otuz yedi dolar. İyi, iyi, yeni sistem toplamam gerek şu an. Nereye gidiyorsun amına koydum, parayı ver. Orospu karı seni. Karılara bak amına koyayım. Karılar şeydir. Bu sen ananı sikerim lan. Ulan amına koyduğumun çocuğu. Sen ananı sikerim polis. Polis nerede amına koyuyor? Orospu çocuğu sen parayı vermesen. Ondan sonra da gelmişsin amına, beni mi vuracağını sanıyorsun? Ananı sikerim, onu vuramadım orospu çocuğuna. Ulan bu nedir amına koyayım? Bu karı gibi dövüşüyor bu adam ya. Ben karaktere bak. Versene paramı. Anasını siktim, paramı vermiyor, ben de üstüne dövüyor. Kaç. Vur kaç yapıyorum. Dilenci bana yardım etsene ya. Dilenci dilencinin dostudur. Ben de dilenciyim. Öleceğim. Bir tane bana vursa öleceğim. Orospu çocuğu. Sana ananı... Öleceğim şimdi amına koyayım. Hah, o parayı sike sike senden alırım. Orospu karı. Amına kodumun karısı ya. Hoş geldin yarram. Sarı kafa. Bu ne amına koyayım? Tipini sikeyim sen ya. üç saat açmış. Of, tipine kurban oldum. Bakın karı ne yorum yapmış. Bir, bir fan bile tavsiye, bir fan almanızı tavsiye ederim. Sen tavsiyene gerek yok, sen para, ben de para ödemenizi tavsiye ederim. Orospunun karısı, orospu karı. Bakın bu ne izliyor? Bu ne yapıyor amına koyayım? Hackerlık yapıyor. Ben bilgisayarıma virüs bulaşsa sana ananı sikerim ciddi. Geçen sefer birisi bilgisayara virüs bula... Orospu çocuğu bilgisayarda ne yapıyorsun sen öyle? Hackerlık yapıyor amına koyayım. Bak bak. Hackerlık yapıyor yarra. Sikanalı ya. Beyefendiler oğlum sen ne ayaksın ikide bir yarrak yarrak gelirse sikerim sana şimdi ananı ya. Oğlum hadi. Ne oynuyorsun? üç saat bitmedi ya amına koyayım. Yeni müşteri bekliyorum. Neyse biraz gidem ortalıkta dolan. Of, bu karı da yeni geldi amına koyayım. Sizi buralarda hiç görmedim. Yavrum nereye gidiyorsun? Oo, nereye gidiyorsun amına koyayım? Ben de açım ya, bir şeyler yiyeyim şimdi bayılırım. Açlığımı unutmuşum. Uykum da gelmiş amına. Ben niye uykum geliyor amına koyayım? Enerjimiz full olması gerek. otuz dolarım var diyor. Ha, kırk dolar oldu amına. Tamam kırk dolar. İyi güzel. Az önce otuz iki dolar bıraktı birisi bana demek ki. Oradandır. Bana bak, ben bilgisayarıma virüs bulaşsa var ya ilk önce seni sikerim. Elektrik kesildi. Ya ben bu elektrikçinin anasını sikeyim ya. Orospu çocuğu ben dükkanıma böyle olmuş. Parayı ver. Amını siktim, parayı ver. Anasını siktimin çocukları oynayıp oynayıp niye kaçıyorsunuz? Siz orospunun çocukları sizi. Ama ben öleceğim amına koyayım. Oynayıp oynayıp kaçıyorlar ya. Gelmiş üç saat oturmuş.
Anasını siktim. Bu nasıl oyundur amına koyayım ya? Oynayıp oynayıp kaçıyorlar. Nereye gitti? Ananı sikeyim sana. Gel gel. Senden korkan senin gibi olsun. Sana ananı bacını sikeyim ben. Hmm, yarrak. Ananı sikeyim. Vuramıyorum ki. Ana sike yumruktan kaçıyor. Baksana. Yo hele siktir git işine Kur'an-ı Kerim. Kimse yoktur müşteri. Oğlum beni kurtarın amına koyayım. Ya sen ananı sikeyim sarı kafa. Sarı kafa. Sarı bok orospu çocuğu seni. Gel gel. Yine öldüm ya. Bu ikidir beni vuruyor. Üçte ben bunun anasını sikerim. Orospu çocuğu. Oğlum ölmesin artık sen. Allah Allah, bu nasıl dövüşüyor amına koyayım. Oğlum bu bizim anamızı sikecek amına koyayım. Bu nasıl dövüşmektir? Kel hoş geldin de. Ya hele bir el at amına koyayım. Bu ne ya? Ben bir daha bunu bununla karışmıyorum. Abi git yoluna, siktir git. Sen para vermesen de olur. Abi bekle sistemi açam. Elektrik gitmişti. Ben elektriğin götünü sikeyim ya. Bu elektrik niye ikide bir kesiliyor? Bu nedir? Aa, dükkanı büyütüyor amına koyayım bu. Yük, yükselt. Öğeler. Bu nedir? Vay amına, yeni elektrik kutusu falan var. Sana isteğini kabul eden bir saat. Bir saatte bir saatte. Ananı siktim, hırsız geldi. Kalk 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 kalk, hırsız geldi. Çık çık, ananı sikerim ya, çıksana. Hırsız nereye gitti? Hırsız geldi. Gel gel orospu çocuğu. Gel ananı sikerim sana. Anasını siktimin çocuğu. Gel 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 ananı sikeyim sen. Sen çaldın değil onu orospu çocuğu. Hii. Ne çalmış? Yine klavyeyi çalmış. Sen ananı sikeceğim ya. Geldi buraya. Burada kime satıyor bunu ya amına koyayım? Orospu çocuğu ya. Ya anasını sikeceğim. Bu herkes bana bela mıdır ya? Amını siktim, parayı ver. Önce klavyemi alam arkadaşlar. Bu zaten beni kovalar bu eşek. Klavyemi alam götürem. Gel sana ananı sikeyim. Ver o parayı. Ver o parayı. Anasını siktim. Bunlar nasıl dövüşüyor ya? Dilenci hele yardım et ya. Orospu çocuklar çok iyi dövüşüyor arkadaşlar. Ben böyle giderse para kazanamam ki. Ya felek vurmuş şu canıma. Aa, öl artık sen. Seni ananı sikeyim. Ya ne paramı veriyorsunuz? E, nedir paramı vermiyorsunuz? Sizi vuruyorum, siz de gelip beni vuruyorsunuz. Orospu çocuğu. Oh, sike sike alırım lan. bir dolar yetmiş beş kuruşmuş.
Ya ne oldu amına koyayım yine ya? Ya ne oldu ya? Bu ne amına koyayım ya? Orospu çocuğu ya. Canlı bombadır bu kanalı ya. Ya ananı sikeyim senin ben ya. Bu ne ya? Ya bu ne amına koyayım ya bu. Allah Allah. Ben nasıl geliştireceğim bu sistemi? Allah'tan çok bir şey yoktur. Yok yarrak yok amına. Hani klavye, hani mouse? <laughs> Ulan hani kablo? <laughs> Amına. Bu geldi aklıma. Al şimdi. Ya ananı sikeyim. O orospu çocukları beladırlar ya. Ya arkadaşlar sabahtır bekliyorum. Kimse gelmiyor müşteri olarak ya. Gene bu orospu geldi ya. Amına kodumun orospusu. Sen para vermiyorsun ki gelip oturuyorsun. Neyse. Şimdi ben bunda şey yapayım. Gel ananı sikeyim. Sen yine para vermeden kal. Seninle o zaman ananı sikerim ben. Ya bundan parayı alam arkadaşlar, gidip kumar oynayacağım. Yoksa parayı bulamıyorum bu oyunda. Bu ne amına koyayım ya? Ah götüme girdi amına koyayım ya. Fırçası bile bize bela ya. Uzatma isteği gönderdi. iki saat güzel. iki saat boyunca sikeceğim seni. Orospu karı. Sen hele parasını verme bakalım sen ne izliyorsun? Bu ne yapıyor amına koyayım? Bunlar ne yapıyor? Buradaki manava da ben bakarım. Gelin efendim, gelin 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 gelin. Sen gelme amın evladı kaç. Bu şimdi bizi vurur amına koyayım. Orospu çocuğu. Uf, hanımefendi şimdi kepengi indirip senin içinden geçerim ha. Vallahi billahi. Bak korktu kaça gidiyor. Bak yine para vermiyor. Ulan amını siktin mi karısı? Sen bela mısın? Ulan sen bir daha ben dükkanıma gel, ben kabul etmiyorum bunun isteğini arkadaşlar. Bak yine aynı karı her zaman para vermiyor. Ya dilenci bir siktir git sen de ya. Allah Allah. Ya bu ne amına koyayım? Bu nasıl oyun ya? Kepenki indir. Ben giderim kumar oynamaya. Yoksa bu şekilde. Hele bak amına, sabah da elli dolardayım ya. Bu ne yapıyor orada? Sen de üstünde zıplayayım. Oh oh, sana da bulaşacağım gene. Kumar oynayacağım. Buraya bile giremiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, elli dolara buraya bile giremiyorum. Bak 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 bak, hırsızlık yapacağız. Hırsızlık yapacağız. Anasını s- Yapsaydı daha az masraf olurdu. Bu ne amına koyayım ya? Kalk bakalım belki bilgisayar düzelsin orospu çocuğu. Anasını sikti bilgisayar. O, bu nasıl konumlandırma? Koy şuraya.
Of, benim hatun geldi amına koyayım. Benim mekana benim hatun geldi. Of. Güzelim, sandalyeni çekmemi ister misin bebeğim? Hemen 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 hemen. Hemen kurban oldu. Oğlum ne kadar güzel bir karıdır ya. Sınırsız. Eyvallah, sınırsız, sana kurban olsun. Daha güzel kızlar gelirse puanım yükselecektir. Aa, dört puan gelmiş amına koyayım. Sanırım bilgisayar yüzünden çok sıcak. Ne? Bilgisayar yüzünden olabilir. İçerisi biraz sıcaktı. Amına koyacağım. Kepenk sabahtan akşama kadar açıktır. Keşke oynanabilecek oyunlar olsaydı burada çalışır. Ya ananızı sikerim şimdi sizin ha. Görmüyorsunuz, sistem duran kendi çalıştırıyor amına koyayım. Oyun oyun siz ne bahsediyorsunuz? Orada kendi çalıştırıyor. Para yok. Para olunca oyun da getireceğim. Of yavrum, sen ne izliyorsun la? Ne izliyor? Porno izliyor amına koyayım. Neyse, azgın bir hatunsun en azından. Ben de en az senin kadar azgınımdır. Hani istersen götüme bak. Bak götüme. Bak bak. Karıya bak ya Rabbi. Ne kadar güzel bir hatundur ya. Böyle saatlerce bu kasabını izlerim ki amına koyayım. Bunu, bunu özenerek yapmış oyun yapımcısı herhalde. Bak bak. Ne yapıyor amına? Sırf bunları izlemek için gelesiniz ama. Anime pornosu. Neyse, bu da bir tercihtir en azından oyun izlediği. Nereye gidiyorsun bebeğim? Ula kurban oldum, sen para vermesen de olur da ama sınırsız açtın ananı siken, parayı ver orospu karıya vallahi billahi. Parayı vermiyor ya. Ya sana vurmak istemem bebeğim. Sen sana vurmak istemem. Sen var ya bu hayatta gördüğüm en güzel kızlardan birisin. Aha bak takıldı. Şimdi sikebilirim onu. Ananı sikerim. Oy buradan vurabiliyor, ben vuramıyorum. Abla abla abla. Yani ya hatun amını sikerim ha. Orospu karı valla billahi. Hip. Hip. Ya ananı izdırabını sikerim ya. Ya ananı siktim karısı. Bak orospu karıyı görüyorsun, o beni bayıltan. Abla Allah aşkına bırak ya. Geldin sınırsız pornonu izledin izledin amına koyayım. Allah Allah, bu nedir ya bu karakter?
Bu ne ama herkesten dayak yiyorum. <laughs> Vuramıyorum. Ya bari şunu sistemli aç, herkesten dayak yiyorum. Orospu karı ya. Bakalım ne yorum yaptı. İçerisi biraz sıcaktı. Ya ben ne yapabilirim? Sıcaktı sıcak diye amına koyayım. Yani benden iyi klima istiyor ya, ben bilgisayar alacağım. Aha bu da geldi porno izliyor arkadaşlar. Bu da parasını vermezse ben kendimi öldürürüm bu oyunda. Oy küçük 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 kalk. Kalk dükkanımın önünde amına koyarım ha. Paspas getirsem temizlemeye çalışsam temizlenir mi köpek? Ha, köpeği yıkıyorum, ne kadar iyi bir insanım görüyorsunuz. Seni de yıkayabilirim. Ya sen kaçına bunu sokan. <laughs> Ah, en büyüğünü sana sokayım. Kalıbını siktim. Oo, parasını veren tek müşteri. Bu ne lan? kırk dokuz dolar. Evet, şimdi gidip kumar oynayabilirim. Ya orospu çocuğu siktir git ben başımda. Daha yeni bir iş yaptım gelmiş ceza kesiyor ya, yarrak polise bak ya. Şimdi sikerim şimdi sana ananı ya. Aç kapıyı gir içeri, yüz dolarımı verdim polis çık. Ulan amına koyayım, bu ne her yerden gelmiş bana ceza kesti. Aa, ben bir şey unuttum ya. Dolar amına param yok ki amına koyayım oyun ya. Ya anasını sikim beyinsizin tekim ya. iki dolarla nasıl gelip kumar oynayacağım? Neredeydi kumar odamız? Burası mıydı? iki dolarlık var mı abi? En düşük on dolar. Yani ben boşa gitti yüz dolarım. Ya bu ne amına koyayım ya. Neyse eğlenmemize bakalım. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Eğlen. Sarışın yavru bebeğim. Şu kafasının içerisindeki güzellere bak bak, şova bak şova. Kafesi açamıyorum. İçeri gireceğim balıklama ha Kur'an-ı Kerim. Fazla abartıyorsun orospu çocuğu. Merhaba yavrum, nasılsın? Özel odaya iki yüz dolar. Bu benden uzundur. üç yüz dolar istiyor bu. Aa, sen üç yüz değil beş yüzü de hak edersin amına koyayım. Bu ne lan? Bu ne kadar istiyor? yüz dolar. Ha, yüz dolar da vermem. Bu ne kadar istiyor? Lan bu ne kadar istiyor? Bu da üç yüz dolar istiyor. Vay amına koyayım. Şuna bak ya. Götümü elle, götümü elle. Götümü ellettim. Orospu karı adama. Sen ne yapıyorsun? Oh. Bu karıya parmak atam. Bu karıyı kendime ayarlayacağım en sonunda bu. Nasıl bir tokat koydu ya.
Delay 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 delay. Yes. Oğlum oynayamıyorum ama paramız yok ya. Neyse çıkalım. Ya, beni yine kandırdın sen orospu çocuğu. Of of. Böyle olamaz arkadaşlar. Ben bu şekilde ilerleyemeyeceğim. Acaba yeni oyun mu başlasam amına koyayım? Bu şekilde ilerlemek çok kötü amına koyayım. Bütün param bitti amına koyayım. Ben bilmedim ki bu kadar kumarın tehlikeli bir şey olduğunu. Bir türlü büyüyemiyorum. Dükkana da kimse gelmiyor sistem eski diye. Yani en son çevirip bunu götüme sokacağım. Yo hele gelin dükkana, Allah aşkına gelin dükkana. <laughs> Oo, bu niye kimse gelmiyor dükkana ya? Hoş geldin bebeğim. Huu. Mesela bakalım ne kadarlık oyuncusu? üç saat. Paramı vermezse bu kez amına koyayım sikerim belasını ya. Of yavrum, oyna istediğin kadar dilediğin kadar oynayabilirsin ama parasını vermek kaydıyla. Kaç numara ayakkabı giyiyorsun? Şöyle bakınca otuz sekiz numara giyiyorsun gibi görünüyor. Senden soğudum. Yani ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Ne ayaktır amına koyayım. Bendeki ayak o kadar büyük değil. Bak kaçıyor. Ananızı sikeyim ya. Her tarafta kaçıyorsunuz ya. Ya ödemeyeceksen niye gelip oturuyorsun? Niye gelip oturuyorsun? Orospu çocuğu. Baba hem kafa atıyor hem beni vuruyor. Yo ananı sikeyim, bayılacağım şimdi amına koyayım. Ya yine öldüm amına koyayım. Bu ne ya? yüz tane yumruk attı bu kız. Ve ne kadar beceriksiz bir insansın sen ananı sikeyim. Bu bölümün burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bu bölümde bir yarrağımı yemedik. Yani bu ne ama para biriktiremiyorum ben. Bir dahaki bölüm yeni oyun başlatacağım. Ya siktir git. Anasını siktim çocuğu sen. Bak. Bak. Parayı ver. Amına koyayım. Yani bir dahaki oyun yeni oyun başlatalım. Kur'an-ı Kerim başka yolu yok. Amına kendimi geliştirmenin başka yolu yok. Allah'tan vuramıyorum amına evladım. Oğlum bu ne oldu amına koyayım ya? Polise gide gele bana ceza kesti. Adam geliyor oyununu oynuyor amına koyayım. Bilgisayarı kullanıyor kullanıyor para vermiyor. Karı desem moralsiz, ne çocuk yapıyor ne işe gidiyor. Yani olmadı arkadaşlar, yani ilerleyemedik kendimize internet kafe simülatörde. Üçüncü bölümde yeni oyun başlatıp öyle devam etmeyi düşünüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz videoya beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.